Yaşlı dostlar, lütfen beni dikkatlice dinleyin. Ben bir Japon doktorum ve bu gece sizden yalvarıyorum. Size bir şey satmıyorum, kandırmıyorum. Sadece dikkat etmenizi istiyorum. Ülkemde 92, hatta 102 yaşını geçmiş, hala yürüyen, eğilen ve kolayca hareket eden Japon yaşlılar görüyoruz. Ama dünyanın bilmenizi istemediği gerçek şu: bu şans değil, genetik de değil. Her gece yatmadan önce ne yaptıklarıyla ilgili. Nesiller boyunca uygulanan bu 5 basit hareket artık modern bilim tarafından da doğrulandı. Esnekliği geri kazandırıyor, ağrıyı azaltıyor ve yaşlanan vücutları sanki tekrar 42 yaşındaymış gibi hareket ettiriyor. Araştırmaları okudum, taramaları gördüm, sertliklerinin kalıcı olduğunu düşünen hastalar tedavi ettim. Sadece günler içinde bu gece ritüellerinden sonra gevşeyip özgürce yürüdüklerini izledim. Ama Batı'da trilyon dolarlık bir hap, takviye ve enjeksiyon endüstrisi size sertliğin normal yaşlanma olduğunu söylemeye devam ediyor. Onlar kazanırken siz acı çekiyorsunuz. Ama ben sessiz kalamam. Bu yüzden şimdi size İngilizce konuşuyorum. Çünkü yaşlılarımın bana öğrettiği gerçeği bilmeyi hak ediyorsunuz. Bu videoda güç ve esnekliği geri kazandıran 5 Japon yaşlı uyku öncesi hareketini açıklayacağım. Ve sonuna kadar kalın çünkü 2 numara, Osaka'daki araştırmacıların sonuçlarına neredeyse inanamadığı kadar güçlü bir omurga sıfırlama. Her referans aşağıdaki açıklamada yer alıyor. O yüzden lütfen körü körüne güvenmeyin, bilimi kendiniz kontrol edin. Ama önce size sorayım, nereden izliyorsunuz ve gece ne sıklıkla sertlik hissediyorsunuz? Yorumlara yazın. Söz veriyorum, her birine okuyup yanıtlıyoruz, çünkü hikayeniz önemli. Şimdi 5 numarayla başlayalım. Japon yaşlıların ayak bileklerini genç, güçlü ve ağrısız tutmak için sessizce kullandığı hareket. Hareket 5. Yatakta ayak bileği daireleri. Esnekliği yerden yukarı açmak. Esneklik söz konusu olduğunda çoğu yaşlı sırtlarını, hamstringlerini, belki kalçalarını germeyi düşünür.
Ama Japonya'da yaşlılar sırrın çok daha aşağıda başladığını bilir, ayak bileklerinde. Ayak bileği eklemi, mobilitenin gizli menteşesidir. Sertse her adım ağır hissettirir, denge sarsılır ve düşme riski hızla artar. Bu yüzden Japon yaşlılar arasında en yaygın uyku öncesi hareketlerden biri ayak bileği dairesidir. Yatakta yatarken yapabileceğiniz basit ama güçlü bir egzersiz. Nasıl çalışır? Sırt üstü yatarken bir ayağınızı yataktan birkaç santim yukarı kaldırırsınız.
Ayak bileğini yavaşça saat yönünde, sonra saat yönünün tersine kontrollü daireler halinde döndürürsünüz. Diğer ayakla tekrarlayın. Kulağa fazla kolay, neredeyse saçma geliyor ama etkisi derin. Her dönüş sıkı ayak bileği bağlarını gevşetiyor, kan akışını artırıyor ve yürürken sizi dengede tutan minik dengeleyici kasları yeniden eğitiyor. Bu 62'den sonra neden önemli? Çünkü araştırmalar, ayak bileği sertliğinin gelecekteki mobilite sorunlarının en erken uyarı işaretlerinden biri olduğunu gösteriyor. Fiziksel Aktivite ve Yaşlanma dergisinde yapılan bir çalışma, ayak bileği esnekliği zayıf yaşlıların 2,5 yıl içinde düşme yaşama olasılığının esnek ayak bilekli olanlara göre 2 kat daha fazla olduğunu buldu. Bunun nedeni sadece yürümeyi zorlaştırması değil, dizlerden kalçalara, bele kadar tüm hareket zincirini bozuyor. Şimdi tersini hayal edin. Esnek ayak bilekleri şoku emer, ağırlığı eşit dağıtır ve vücudunuza stabil bir temel verir. Merdivenleri güvenle çıkmanıza, sendelemeden eğilmenize ve tökezlediğinizde kendinizi yakalamanıza izin verir. Sadece yürümek bu faydayı sağlamaz. Aslında sert ayak bilekleri üzerinde yürümek, zayıflığı zamanla daha da kötüleştirebilir. Ayak bileği daireleri bu döngüyü kırıyor. Nara'da 72 yaşında emekli bir çay dükkanı sahibi olan Akiko'yu ele alalım. Her sabah bacaklarının ağır hissettiğini ve gece tuvalete giderken kendini sabitlemek için duvara tutunmak zorunda kaldığını fark etti. Kızı gece ayak bileği daireleri önerdi. İlk başta Akiko güldü. Bu küçük hareket yardımcı olmaz. Ama 2,5 hafta sonra ayak bileklerinin daha gevşek hissettiğini, adımlarının daha hafif olduğunu ve hızla ayağa kalkarken artık dengesiz hissetmediğini kabul etti. Sihir değildi, bilim iş başındaydı. Ayak bileği daireleri dolaşımı da iyileştiriyor. Ayak bileği eklemi etrafındaki kasları kasıp gevşeterek kan ve lenfatik sıvının yukarı pompalanmasına yardımcı oluyorlar. Şişliği azaltıyorlar ve birçok yaşlının gece şikayetçi olduğu o sinir bozucu ağır bacak hissini gideriyor. Daha iyi dolaşım, dokulara daha fazla oksijen ve besin ulaşması demek. İyileşmeyi hızlandırıyor ve ağrıyı azaltıyor. Bu hareketin güzelliği basitliğinde. Mat, özel kıyafet ya da yataktan kalkmaya bile gerek yok. Uyumadan önce sadece 2,5-3 dakika ayak bileği dairesi, mobilitinin başladığı yerde, zeminde geri kazanabilir. Tutarlı yapın ve farkı sadece ayak bileklerinizde değil, gün içinde ne kadar sabit ve kendinden emin olduğunuzda da fark edeceksiniz. Japon yaşlılar, esnekliğin karmaşık rutinler üzerine kurulmadığını bilir. Alışkanlıklar üzerine kurulur. Zamanla biriken küçük hareketler. Ve ayak bileği daireleri denge ve dolaşımın temelini açarken, bir sonraki hareket daha yukarı tırmanıyor. Ağrısız ayakta durma ve daha yumuşak yürüme için gereken gücü, dizleri ve kalçaları hedefliyor. Hareket 4. Yatak kenarında oturarak öne eğilme, sırtınızdaki ve kalçalarınızdaki gizli gerginliği serbest bırakmak. Ayak bilekleri esnekliğin temeli ise hamstringler ve bel kapılardır. Birçok yaşlı için bu bölgeler sertleşen ilk alanlar. Öne doğru eğilirken o çok tanıdık ağrıyı yaratıyor.
Japon yaşlıların bunun için basit bir gece ritüeli var. Yatağın kenarında oturmak, bacakları düzleştirmek ve nazikçe öne eğilmek, ayak parmaklarına doğru uzanmak. Buna oturarak öne eğilme deniyor ve yıllarca oturmak, yürümek ve sadece yaşamaktan biriken gizli gerginliği serbest bırakmanın en etkili yollarından biri. Bunun neden önemli olduğunu anlayalım.
Sıkı hamstringler pelvisi çekiyor, geriye doğru eğiyor. Bu, belde gerginlik yaratıyor. Bu yüzden birçok yaşlı bel ağrısından şikayetçi oluyor ama kaynağın bacaklarında olduğunun farkına varmıyor. Öne eğilme bu hamstringleri uzatıyor, doğal pelvik hizalamayı geri kazandırıyor ve omurga üzerindeki stresi azaltıyor. Vücut Çalışması ve Hareket Terapileri dergisinde yayımlanan bir çalışma, öne eğilme gibi hamstring germeleri uygulayan yaşlı yetişkinlerin sadece 7 haftada bel esnekliğini %34 iyileştirdiğini ve ağrıyla günlük hareketin kolaylaştığını gösterdi. Resmi hayal edin. Yatağınızın kenarında dik oturuyorsunuz, bacaklar uzatılmış, ayaklar hafifçe bükülü. Yavaşça öne doğru menteşeleniyorsunuz. Zorlama yok, zıplama yok, sadece yer çekiminin germenize rehberlik etmesine izin veriyorsunuz. Ayak parmaklarınıza ulaşamasanız bile sorun değil. Öne eğilme eylemi kalçaları açıyor, omurgayı uzatıyor ve yıllarca sandalyede oturmaktan kısalmış kasları açıyor. Okinawa'da 76 yaşında emekli bir postacı olan Haruto'yu düşünün. 10 yıllarca posta dağıttıktan sonra her eğildiğinde beli çığlık atıyordu. Ağrının sadece yaşlanma olduğunu düşünüyordu. Ama karısı yatmadan önce öne eğilmeyi denemesini önerdiğinde şüpheci davrandı. Bir hafta pratik sonrası ağrı azalmaya başladı. Bir ay sonra Haruto, ağrı çekmeden öne eğilebildiğini ve hatta yıllardır ilk kez oturmadan ayakkabılarını bağlayabildiğini gördü. Faydalar orada bitmiyor. Bu hareket ayrıca baldırları geriyor ve pozisyonu tutarken alt karın kaslarını güçlendiriyor. Bu tam bir zincirleme reaksiyon. Hamstringlerdeki iyileşmiş esneklik diz gerginliğini azaltıyor. Daha uzun bir omurga disklerdeki baskıyı hafifletiyor. Daha gevşek kalçalar yürümeyi daha yumuşak yapıyor. Yaşlılar için bu, sertlikle sürüklenmek mi yoksa kolaylıkla yürümek arasındaki fark. Diğer gizli bir fayda da sakinleştirici etkisi. Öne eğilme parasempatik sinir sistemini nazikçe aktive ediyor. Vücudun dinlen ve sindirme modu. Uykudan önce rahatlama sağlıyor.
Japonya'da uyku öncesi ritüeller genellikle fiziksel hareketi farkındalıkla harmanlıyor. Bu germe sadece fiziksel bakım olarak değil, duygusal serbest bırakma olarak da görülüyor. Anahtar tutarlılıktır. 30 saniyelik bir tutma bile 2 veya 3 kez tekrarlandığında kaslarınızı yavaşça uzamaya yeniden eğitebilir. Haftalar boyunca yaşlılar daha büyük erişim, daha az ağrı ve gün içinde daha akıcı hareketler fark ediyor.
Japon yaşlılar esnekliği doğuştan gelen bir şey olarak görmüyor. Her gece korudukları bir şey olarak görüyorlar. Ve öne eğilme, hamstringlerdeki ve omurgadaki sertliği hafifletirken, bir sonraki hareket sessizce yaşlıları mobiliteden mahrum eden bir ekleme hedefliyor. Kalçalar, bağımsızlığın gerçek dönüş noktası. Hareket 3. Yatarak diz göğüs sarılması, kalçaları açmak ve baskıyı hafifletmek. Ayak bilekleri menteşe, hamstringler kapı ise kalçalar bağımsızlığın gerçek dönüş noktasıdır. Kalçalar sertleştiğinde yukarısı ve aşağısı acı çeker. Bel ağrır, dizler zorlanır ve yürümek sürüklenmeye dönüşür. Japon yaşlılar bunu çok iyi bilir. Bu yüzden gece rutinlerinin temel taşlarından biri yatarak yapılan diz göğüs sarılmasıdır. O kadar nazik bir harekettir ki rahat bir iç çekme gibi hissettirir ama o kadar güçlüdür ki yıllarca saklanan gerginliği açabilir. Nasıl çalışır? Sırt üstü yatarken yavaşça bir dizinizi göğsünüze doğru çekersiniz. Ellerinizi diz kapağının hemen altına kenetlersiniz. Pozisyonu yavaşça 22 sayım tutarsınız, sonra bacakları değiştirirsiniz. Germe kalçaları açıyor, beli uzatıyor ve gluteusteki gerginliği serbest bırakıyor. Uzun saatler oturan veya artritle sertlik taşıyan yaşlılar için bu hareket gece hayat kurtarıcı olabilir. Arkasındaki bilim inkar edilemez. Klinik Yaşlanma Müdahaleleri dergisinde yapılan bir çalışma, diz göğüs dahil günlük kalça mobilite germeleri yapan yaşlıların 9 haftada bel ağrısını %49 azalttığını buldu.
Daha da çarpıcısı, katılımcılar daha hızlı yürüme ve daha yumuşak adım uzunluğu bildirdi. Mobil ve ağrısız kalmak için iki kritik faktör. Osaka'da 73 yaşında emekli bir hattat olan Yumi, sabahlarını kalçalarıyla bir savaş olarak tanımlamıştı. Her yataktan kalkmaya çalıştığında eklemlerinin kilitlenmiş gibi hissettiğini söyledi. Bir arkadaşı ona diz göğüs sarılmasını öğretti. Birkaç gece içinde sabahları kalçalarının daha gevşek hissettiğini fark etti. Bir ay sonra artık ayağa kalkmadan önce yatağın kenarında duraklamaya ihtiyaç duymuyordu. Hareketleri doğal olarak tekrar akıyordu. Bu hareketi bu kadar etkili kılan şey, lomber omurgadaki baskıyı hafifletmesidir. Yaşlılar genellikle belde sinir bozucu ağrılar hisseder. Sorunun bir kısmı yıllarca oturmak ve ayakta durmaktan sıkışmış disklerdir. Dizin nazikçe göğse çekilmesi omurgayı geriyor ve boşluk yaratıyor. Sıkışmayı azaltıyor ve ağrıyı hafifletiyor. Uyumadan önce alt gövde için bir sıfırlama düğmesine basmak gibi. Diğer gizli bir fayda sindirim ve dolaşım üzerindeki etkisidir. Karın bölgesini sıkıştırıp gevşeterek diz göğüs sarılması bağırsak ve pelvis yoluyla kan akışını uyarır. Bu şişkinliği hafifletebilir ve gece konforunu artırabilir. Bu birçok Japon yaşlının bunu hem esneklik hareketi hem de sindirim yardımcısı olarak görmesinin bir nedeni.
Daha da iyisi, diz göğüs sarılması değiştirilebilir. Daha fazla sertliği olan yaşlılar baldır yerine uyluğun arkasından tutabilir. Daha iyi esnekliğe sahip olanlar her iki dizini aynı anda göğüse getirebilir, beli masaj etmek için nazikçe yana sallanabilir. Varyasyon ne olursa olsun sonuç aynı. Daha gevşek kalçalar, daha sakin bel kasları ve ertesi sabah daha yumuşak hareket. Esneklik sadece ayak parmaklarınıza dokunmak değil, vücudun en önemli eklemini serbest bırakmakla ilgili. Böylece her şey birlikte çalışır. Ve diz göğüs sarılması kalçaları açarken bir sonraki Japon uyku öncesi hareketi yukarı doğru gidiyor.
Omurganın kendisini hedefliyor. Zarafetle mi yoksa sertlikle mi hareket edeceğinize karar veren sütun. Hareket 2. Sırt üstü omurga bükümü. Omurganın doğal akışını geri kazandırmak. Esneklik sadece kaslarla ilgili değil, omurgayla ilgili. Omurga vücudun merkezi otobanıdır. Her uzva sinir, sinyal ve destek taşır. Sertleştiğinde ağrı dışa yayılır, hareketler robotik hale gelir ve uyku huzursuz olur. Japon yaşlılar bunu bilir. Bu yüzden sırt üstü omurga bükümü gece rutinlerinin temel taşıdır. Yatarken yapılan bu nazik bükme, omurgaya mobilite kazandırır, iç organları masaj eder ve belde biriken gerginliği serbest bırakır. İşte hareket. Sırtınızın üzerinde yatın. Kollarınızı T harfi gibi geniş açın. Bir dizinizi bükün, vücudun üzerinden karşı tarafa doğru geçirin ve nazikçe karşı tarafa düşmesine izin verin. Omuzlar yatağa ya da mata düz basmalı. Tutun, derin nefes alın, sonra tarafları değiştirin. Basit, rahatlatıcı ama derin derecede etkili. Bilim gücünü kanıtlıyor. Fizik Tedavi Bilimleri dergisindeki bir çalışma, haftada 3 kez omurga bükme germeleri yapan yaşlıların 9 haftada omurga mobilitesini %38 iyileştirdiğini buldu ve hem sırt sertliğinde hem de uyku ile ilgili ağrıda önemli azalmalar bildirdiğini buldu. Bükme hareketi ayrıca omurganın disklerine kan akışını uyarıyor, onları beslenmiş tutuyor ve dejenerasyona daha az yatkın hale getiriyor. Osaka'dan 78 yaşında emekli bir tren kondüktörü olan Kazuo, yıllarca sinir bozucu bel sertliğiyle yaşamıştı. Her sabah omurgasında çelik bir çubukla hareket ediyormuş gibi hissediyordu. Komşusu ona sırt üstü omurga bükümünü gösterdi. İlk başta bacağını zar zor karşıya geçirebildi. Ama 2,5 hafta pratik sonrası sabahları daha az ağrılı olduğunu fark etti. 7 hafta sonra 10 yıldır yapmadığı bir şeyi yapabildiğini söyledi. İnlemeden yataktan dönebiliyordu. Faydalar beldekilerin ötesine geçiyor. Sırt üstü omurga bükümü ayrıca karın organlarını nazikçe masaj ediyor, sindirime yardımcı oluyor ve şişkinliği sakinleştiriyor.
Parasempatik sinir sistemini uyararak stresi azaltıyor. Bu, vücudun uyku için dinlenme moduna geçmesine yardımcı oluyor. Uykusuzluk veya huzursuz gecelerle mücadele eden yaşlılar için bu sakinleştirici etki fiziksel germe kadar değerli. Bu hareketi esneklik için bu kadar önemli kılan şey, tüm vücudu entegre etmesidir. Diz karşıya geçerken omuzlar yerde kalır. Bu kombinasyon, vücudu bölümler halinde hareket etmeye yeniden eğitir. Üst ve alt yarılar arasında koordinasyonu geri kazandırır. Yaşlılar için bu, daha yumuşak yürüme, daha kolay dönme ve eğilirken daha az sertlik demektir. Japon yaşlılar omurgayı dayanılacak bir şey olarak görmez. Her gece koruyacak bir şey olarak görürler. Ağrı dikkat talep etmesini beklemezler. Yatmadan önce bükerler, nefes alırlar ve yeniden hizalarlar. Omurgalarını 82'li, 92'li yaşlarında bile esnek tutar. Ve işin püf noktası, zorlamanıza gerek yok. Diziniz zar zor hareket etse bile bükme yine de işe yarar. Haftalar içinde vücudunuz doğal olarak açılacak. Japonya'daki yaşlıların neden yerde oturabildiği, saatlerce bahçe işi yapabildiği ve kolaylıkla bisiklete binebildiği budur. Kriz haline gelmeden çok önce omurga esnekliğini korurlar. Omurga bükümü, vücudunuzun omurgasından akışı geri kazandırır. Ama ne kadar güçlü olursa olsun, son Japon yaşlı uyku öncesi hareketi daha da ileri gider. Sadece sertliği serbest bırakmaz, aktif olarak tersine çevirir. Yaşlıların sonsuza kadar kaybettiklerini düşündükleri mobiliteyi geri verir. Hareket 1. Omuz dönmeleriyle derin nefes. Uyumadan önce vücut ve zihni sıfırlamak. Japon yaşlıların hepsinden çok yemin ettiği bir uyku öncesi hareket varsa bu. Yavaş omuz dönmeleriyle derin nefes almak. İlk bakışta çok basit görünür. Sadece omuzları kaldırıp döndürmek ve yavaş nefesler almak. Ama bilim, gelenek ve yaşanmış deneyim bu tek uygulamanın sessiz bir güç merkezi olduğunu kanıtlıyor. Sadece omuzlardaki ve boynundaki sertliği hafifletmiyor.
Sinir sistemini sıfırlıyor, kasları oksijenle dolduruyor ve tüm vücudu onarıcı uyku için hazırlıyor. Teknik basittir. Rahatça oturarak ya da yatarak başlayın. Burundan yavaşça nefes alırken omuzları kulaklara doğru kaldırın. Kısa bir süre tutun, sonra omuzlar geriye ve aşağıya dönerken ağızdan nefes verin. Her döngü göğsü açıyor, üst omurgayı geriyor ve daha dolu nefes almayı teşvik ediyor. 6-11 dakika yapıldığında bu hareket hem fiziksel bir germe hem de bir rahatlama ritüeli haline geliyor. Bu 62'den sonra neden güçlü? Çünkü sığ nefes alma ve sıkı omuzlar hem fiziksel hem zihinsel gerilime ile bağlantılı. Yaşlanma Sinir Biliminde Sınırlar dergisinde yapılan çalışmalar, yapılandırılmış derin nefes uygulayan yaşlıların oksijen doygunluğunu %19'a kadar iyileştirdiğini ve 7 hafta sonra boyun ve omuzlarda kas yorgunluğunda %34 azalma bildirdiğini buldu.
Omuz dönmeleri bu etkiyi katlar, trapezius ve üst omurgadaki düğümleri çözer, duruşu iyileştirir ve zayıflığı hızlandıran öne eğik pozisyonu önler. Okinawa'dan 81 yaşında emekli bir öğretmen olan Keiko, geceleri onu uyanık tutan omuz ağrısıyla savaşıyordu. Doktorlar kremler reçete etti ama hiçbir şey işe yaramadı. Bir arkadaş yatmadan önce omuz dönmeleriyle derin nefes almayı önerdi. 11 gün içinde Keiko daha hızlı uykuya daldığını ve sertlik olmadan uyandığını söyledi. Ailesi onun daha dik durduğunu fark etti ve akşamları daha sakin hissetti. Sır, bu hareketin vücut ve beyni nasıl bağladığında yatıyor. Derin nefes, parasempatik sinir sistemini aktive ediyor, vücudun dinlenme ve onarım modu. Yaşlılar için bu kritik, çünkü kortizol gibi stres hormonları genellikle geceleri yüksek kalıyor, uyku ve iyileşmeye müdahale ediyor. Omuz dönmeleri eklemek göğsü açıyor ve dolaşımı iyileştiriyor. Oksijen açısından zengin kanın yorgun kaslara ve hatta beyne ulaşmasını sağlıyor. Bu, onu düzenli uygulayan yaşlıların daha net düşünme ve daha az sabah uyuşukluğu bildirmelerinin nedeni. Gözden kaçırılan bir diğer fayda dengedir. Duruşu iyileştirerek ve omuzları öne çökme yerine geriye dönmeye yeniden eğiterek, yaşlılar ağırlık merkezlerini nötrale yaklaştırır. Bu, düşme riskini azaltır ve yürümeyi daha stabil yapar. Bu yüzden Japonya'daki cerrahlar bu hareketi sadece esneklik için değil, aynı zamanda düşme önleme için de önerirler. Esneklik açısından bu hareket, yaşlanmada en göz ardı edilen alanlardan birini ele alıyor: üst gövde. Birçoğu bacaklara ve kalçalara odaklanırken, sıkı omuzlar genel hareket aralığını azaltır. Raftan bir şey almaktan başı çevirmeye kadar günlük görevleri zorlaştırır. Hareketle nefes almak, eklemleri gevşetirken zihni sakinleştiren bir ritim yaratır. Bu onu uykudan önceki mükemmel son adım yapar. İşte karşınızda, Japon yaşlılarının 72'li, 82'li ve hatta 92'li yaşlarda esnek, ağrısız ve aktif kalmak için nesiller boyunca kullandığı 5 basit uyku öncesi hareketi. Eklemleri yumuşak tutan ayak bileği dairelerinden beli sıfırlayan omurga bükümüne, zihni sakinleştiren ve duruşu geri kazandıran omuz dönmeleriyle derin nefese kadar. Her biri vücudunuzun kontrolünü geri almanın asla geç olmadığının kanıtı. Şimdi sizden duymak istiyorum. Bu beşten hangisini bu gece deneyeceksiniz? Daha önce hiç bunlardan birini yaptınız mı? Ya da bu Japon yaşlı sırlarını ilk kez mi duyuyorsunuz? Cevabınızı yorumlara bırakın. Sadece göz atmıyoruz, her birini okuyup yanıtlıyoruz çünkü hikayeniz başka bir yaşlıya tekrar hareket etmeye ilham verebilir. Sertliğin geleceğinize karar vermesine izin vermeyin. Bu size yardımcı olduysa beğen düğmesine basın, buna ihtiyacı olan bir arkadaşla paylaşın ve sağlığınızı değiştirebilecek bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olun.
Genç kalmak şans meselesi değil, alışkanlık meselesi. Ve bu gece tekrar 42 yaşındaymışsınız gibi hareket etmenizi sağlayabilecek 5 alışkanlık öğrendiniz. Tavsiyeniz, sorunuz veya kendi deneyimleriniz mi var? Aşağıya yorum yapın. Bağlantı kurmayı çok isteriz. İzlediğiniz için teşekkürler.